Ben sizin artık böyle tıngır tıngır basit usul türkü çalmanızı istemiyorum. Profesyonel türkü çalabilmeniz için bu egzersizleri benimle birlikte yapmanız şart. Benden sonra yapmanız şart. Parmaklar yerini bulmuştur. Biraz daha özgüvenli çalmaya başlamışsınızdır. Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Egemen Dişli ile egzersiz saatine hoş geldiniz. Egzersiz serimizin ikinci videosuyla birlikteyiz. Egzersiz serimizdeki birinci videoyu bir hafta boyunca çalışmaya devam ettiniz. Her gün en az bir saat boyunca benimle birlikte egzersiz yaptınız değil mi? Yine birinci videodaki egzersizi ikinci haftada devam edeceksiniz. Ama artık ikinci videoyu da birinci videonun üzerine ekleyerek bu haftaya da devam edeceksiniz. Eğer söylediğim gibi çalıştıysanız mutlaka birinci haftadan itibaren bile fark etmiştir. Parmaklar yerini bulmuştur. Biraz daha özgüvenli çalmaya başlamışsınızdır. Hem tezene hem de sol eldeki kabiliyetiniz artmıştır. Bu serinin gelmesini istiyorsanız mutlaka beğenmeyi ve yorum atmayı, destek yorumu atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer gönlünüzden de gelirse kanala ve bana destek olmak için süper teşekkür bölümünden de bağış yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu uzatmadan egzersizlere geçebiliriz. Parmağımız. Evet, bugünkü yapacağımız egzersizler üç parmağımızı geliştirecek egzersizler olacak arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız egzersizleri detaylı bir şekilde sıfırdan elli derste yapmış olduğum kısa sap bağlama derslerinde gösterdim ama yine kısaca göstereceğim ee, ve egzersize başlayacağız. Birinci parmak üçüncü perdeye bastığımızda aşağı, ikinci parmak dördüncü perdeye bastığımızda yukarı ve dördüncü parmak yedinci perdeye bastığımızda tekrar aşağı. Bitmedi. Tekrar bire döndüğümüzde bakın tezene aşağıda kaldı. Yukarı başlıyor bu sefer, aşağıdan yukarı. Sonra ikiyi bastığımızda aşağı, dördü bastığımızda yukarı. Yani aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Bura bittikten sonra ortaya geçiyorum hemen. Birinci parmak ortada bakın. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Bu da bitti. Üste geçiyorum. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Tekrar orta. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Tekrar alt telde devam ediyorum. Şimdi gelin birlikte başlayalım. Son, iki, üç, dört. bir, iki, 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 dört. üç dakika boyunca bunu yapacağız.
Parmaklarınızı açık tutmaya gayret gösterin arkadaşlar. Parmaklarınız açık olmazsa şimdi ilgili notaya basmak için parmaklarınızı ne yapmak zorunda kalırsınız? Uzatmak zorunda kalırsınız. Pardon. Uzatmak zorunda kalacaksınız. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Parmaklarınız sürekli açık kalıyor. bir, iki, dört. bir, iki, dört. Hata yaptığınızda biraz önceki gibi, benimki gibi ne yapıyorsunuz? Benimle birlikte düzeltiyorsunuz, bekliyorsunuz. Hangi tele geldiysem orada düzelterek devam ediyorsunuz. iki, dört, bir, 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 iki, dört. Tabii bu başlangıç hızı arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz siz? Artık bundan daha hızlı yapabiliyorsanız ne yapıyorsunuz? Belli günler sonra hızlanıyorsunuz. Yani üç dört gün bu hızda yaptıktan sonra artık hata yapmadığınızı anladığınızda biraz biraz hızlanmaya bakarsınız. Fakat videonun başında hangi hızda devam ettiyseniz o hızda devam etmeye gayret gösterin. Bitiriyoruz. Alt tele gelince bitirelim. Ortadayız. bir, iki, dört, bir, iki, dört. Şimdi elimizi dinlendirelim. Çok yavaş yaptığımız için e, parmaklarınız çok yorulmayabilir. Ama hata yapmamak için bu hızda başlamakta fayda var. Gelin diğer egzersize geçelim. Diğer egzersiz de şu. bir iki değil de bir üç. üçün yerini biliyoruz zaten. bir, üç. üçte de şurası altıncı perde. dörtte zaten yedinci perde. Sonra tekrar mantık yine aynı. Aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı. Her telde iki kez yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Son iki, üç, dört. bir, üç, dört, bir, üç, dört. Orta. bir, üç, dört, bir, üç, dört. Üst tel. bir, üç, dört, bir, üç, dört, bir, üç, dört. Alt teldeyiz. Hiç hata yapmıyoruz. Bakın, yapmamaya gayret gösteriyoruz. Benimle birlikte denediniz. Sürekli hata yapıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bunu, bu egzersize başlamadan önce benimle birlikte kendiniz biraz çalışıyorsunuz. Hata oranınızı iyice düşürdükten sonra, hiç hata yapmamaya başladıktan sonra ne yapıyorsunuz? Bu egzersizleri açıyorsunuz. Benimle birlikte sabırla devam ediyorsunuz. Sabır çok önemli. Çünkü sabretmeyip hızlanmaya başladığınızda hata oranınız artacak. Gelişim olmayacak. Bakın hata yaptım konuşurken. Orta tel iki, üç, dört, bir, üç, dört. Yakalayın beni. bir, üç, dört, bir, üç, dört, bir, üç, dört, bir, üç, dört. Bunu da üç dakika yapacağız. Bir parmağımızı, yani ilerideki bir parmağa basınca gerideki parmağı hafiften kaldırıyorum. Şimdi konuşurken tabii hatalarımız oluyor. Bir de yavaş yapmak için kendimi zorluyorum. Genelde bunları ben çok çok hızlı yaparım. Ee, şu püf noktayı kaçırmayın. Onu söyleyecektim. Yani parmaklarınızı kaldırırken çok fazla kaldırmayacaksınız. Yani az kaldırmak gerekiyor. Orta üç, dört, orta üç, dört.
Alt tele geldiğimizde bitireceğiz. Orta üç, dört, orta üç, dört, alt üç, dört, alt üç, dört. Şimdi hazır elimizi dinlendirirken şunu söyleyeyim. Parmakları çok böyle mesela biri bastık ya böyle diğerleri şurada ya da şöyle toplu olmayacak. Her an basacakmış gibi perdelere yakın durması gerekiyor. E, tezene hususunda da çok büyük hamleler yapmak yerine küçük hamleler yapmaya gayret gösterin. Ama şu üç parmağınız açık duracak. Şöyle hangi şöyle bir pe- pençe gibi duracak, üzerinde duracak. Tabii ki sazın e, kapak bölümüne şöyle sabitlemeyeceğiz parmağımızı. E, dördüncü, üçüncü, ikinci parmakları sabitleyenler var, yapmıyoruz. Şimdi tersini yapacağız arkadaşlar. dört, iki, bir yapacağız. Hazırız. Son, iki, üç, dört. dört, iki, bir, dört, iki, bir, dört, iki, bir, dört, iki, bir. dört, iki, bir, dört, iki, bir. dört, iki, bir, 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 dört, iki, bir.
Sabırsızlandığınızı biliyorum. Belki bazılarınızın parmakları kramp girme seviyesinde yoruldu. Ama dayanacaksın, bırakmayacaksın. Bırakmak yok. Devam, devam, devam. Çok az kaldı. Çok güzel gidiyor. Alt tele geldiğimizde bırakacağız. dört, iki, bir. Evet, bunu da yapmış olduk. Artık parmaklarımız biraz daha açılmış oldu. Şimdi ikinci dersin avantajı şu olacak. Birinci derste ikili ikili çalıştık. İkinci derste ne yaptık arkadaşlar? Biraz daha parmakları açık tutarak bütün tel, parmakları kullanmaya başladık. E, alt tel, orta tel, üst tel hepsinde. Şimdi diğer egzersize başlayalım. Vakit kaybetmiyoruz. Bakarsanız ne oluyor? Üçer dakika çalışıyoruz. on saniye on beş saniye ara verip üç dakika çalışıp on saniye on beş saniye ara vererek bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi dört iki bir yaptık. dört üç bir yapacağız arkadaşlar. Herkes hazır. Son iki üç dört. dört üç bir dört üç bir dört üç bir dört üç bir. Parmaklarınızın ucunu basın ve güçlü basarak temiz ses almaya çalışın. Eğer e, akordunuz çok iyi ise kulağınıza çok kötü gelmeyecek. Ama bu egzersizleri çalışırken akort da çok aramayız aslında. Sonuçta bir eser çalmıyoruz. Fakat güzel eser çalabilmek için, profesyonel eser çalabilmek için bu egzersizler arkadaşlar olmazsa olmaz. Şöyle bir şey diyeyim mi size? Yemeğin tuzu gibi bir şey. Hatta bu örnek biraz e, az bile gitti diyebilirim yani.
Örneği değiştiriyorum. Daha iyi bir örnek veriyorum. Şimdi bir bina yapacağız. Bina için gerekli elzem malzemeler neler? Çimento değil mi? Kum, tuğlalar. Bunlar olmadan yapabilir miyiz? Yapamayız. Demir belki. Bunlar olmadan yapamayız. Bunlar gibi bir şey diyebilirim yani. Orta telde dörtledik bu arada. dört, iki, bir, dört, üç, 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 bir. Aklımızdan birçok şey geçtiği için bazen ne yapıyorum? Ben bile hata yapabiliyorum. Hata yapılabilir. Önemli olan hatayı en aza indirgemek arkadaşlar. Buradaki mantığımız bu olmalı. Sizin için çok yavaş yapıyorum. İnanın harika şeyler yapıyoruz şu anda. Bu egzersizleri yapanlar, size çok ilginç bir şey vereceğim. Bilgi. Şu egzersizi benimki gibi yapan arkadaş basit usulde elli altmış tane türkü çalabilir. Bak elli altmış diyorum. Ama basit olur. Biz istiyoruz ki profesyonel çalın. Çok profesyonel olsun. Herkes öğrensin. Alta geldiğimde bitireceğim.
Evet. Bu egzersizimizi de bitirmiş olduk. Yani üçleme egzersizlerimizi yapmış olduk arkadaşlar. Tabii ki siz bugün ve bundan sonraki günlerde çalışırken ilk önce birinci dersin egzersizlerini çalışıp sonra ikinci dersin egzersizlerini çalışıyorsunuz. Her birinde üçer dakika yaparak ilerliyorsunuz. Üzerinize yükler binmeye başlıyor. Ben sizin artık böyle tıngır tıngır basit usul türkü çalmanızı istemiyorum. Profesyonel çalmanızı istiyorum. Profesyonel türkü çalabilmeniz için bu egzersizleri benimle birlikte yapmanız şart. Benden sonra yapmanız şart. Evet dostlar, ikinci videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki bunu beğenerek ve yorumlara yazarak da bana gösterin. Tekrar söylüyorum, ikinci videoyu artık birinci videonun da üzerine ekleyerek, yani birinci video artı ikinci video olarak ikinci haftaya da artık bu dersler, bu egzersiz dersleri bağlama eğitiminiz boyunca her gün yapmanız gereken olmazsa olmazlarınızdır arkadaşlar.